Seksene merdiven dayamış yaşlı baba ile onu ziyarete gelen kırk beş yaşında ve sakin bir işi olan oğlu salonda oturuyorlardı. Hal hatırdan, çoluk çocuktan, havadan sudan sohbet ettikten sonra oğlu susmuş, ayrılmanın sinyalini vermişti. O anda üzerinde oturdukları sedirin yanındaki pencerenin pervazına bir karga kondu. Yaşlı baba kargaya gülümseyerek biraz baktıktan sonra oğluna sordu. Bu ne oğlum? Oğlu şaşkın cevapladı. O bir karga baba. Yaşlı baba kargaya biraz baktıktan sonra yine sordu. Bu ne oğlum? Oğlu daha da şaşkın yine cevapladı. Baba, o bir karga. Karga hala pervazda komik hareketlerle başını sağa sola çeviriyor, başını yan yatırıyor, havaya bakıyor, sonra başını yine onlara çeviriyordu. Baba üçüncü defa sordu. Bu ne? Oğlunun şaşkınlığı sabırsızlığa dönmüştü. O bir karga baba. Üç oldu soruyorsun. Beni işitmiyor musun? Yaşlı baba dördüncü defa da sorunca oğlunun sabrı taştı ve sesini yükseltti. Baba, bunu neden yapıyorsun? Tam dört defadır onun ne olduğunu soruyorsun. Sana cevap veriyorum ve hala sormaya devam ediyorsun. Sabrımı mı deniyorsun? Babası yüzünde hala bir gülümseme yerinden kalktı. İçeri odaya gitti ve elinde bir defterle döndü. Bu bir hatıra defteriydi. Oturdu, sayfalarını karıştırdı ve aradığını buldu. Sevgiyle gülümsemeye devam ederek sayfası açık bir vaziyette defteri oğluna uzattı ve o sayfayı okumasını söyledi. Bugün üç yaşındaki minik yavrumla salondaki sedirde otururken yanı başımızdaki pencerenin pervazına bir karga kondu. Oğlum tam yirmi üç defadır onun ne olduğunu sordu. yirmi üç soruşunda da ona sevgiyle sarılarak onun bir karga olduğunu söyledim. Rahatsız olmak mı? Hayır. Onun sorusunu masumca tekrar edişi içimi sevgiyle doldurdu.